Üzereymiş. Allah Resulü Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam cübbesini topladığı gibi hemen yola çıktı. Ve eve yaklaştığında evden bir tabutun çıktığını gördü. Ve gözleri yaşardı aleyhissalatü vesselamın. Defalarca, defalarca arka arkaya şu sözü söyledi. Yetişemedik. Elimizden kayıp gitti. Yetişemedik. Elimizden kayıp gitti. Yetişemedik. Elimizden kayıp gitti. Peki 7.7 milyar insanın olduğu bu dünyada her gün 250 bin insanın bu dünyadan ayrıldığı, belki imansız ayrıldığı bu dünyada bize düşen nedir? Bana dokunmayan yılan bin yaşasın.